Arkadaşlar merhaba. Bugün dijital halüsinasyon kitabını göstereceğim. İlk önce bundan başlayalım. Şu şeyleri alalım lütfen. Birincisini şöyle koyalım. İkincisi de böyle buradaymış. Şuraya koyalım. Bu ağrıyor şu an. Bunu alalım artık, bitsin. İkinci yerimize gidebiliriz arkadaşlar. Ay pardon. Çeviremedim de. Heh. Burası ikinci yer. Bunu yapmak birazcık basit. Bu şu an soğudu. Şimdi bunu alalım. Şunu deneyelim. Tamam. Şimdi de ikisi deneyelim. Tamam, bu da bitti. İkinci yere deneyelim. Bu neymiş? Bunu bilmiyorsanız ben açıklarım arkadaşlar. Donat bu da. Birazcık zor sokuyorum. Heh, soktum. İkinci yere gidebiliriz. Bu da böyle değil. Anahtar nerede? Birazcık derinlere gitmiş arkadaşlar. Bu şöyle yapıldığını kanıtlayayım. İşte. Bakalım şimdi nereye geçiyoruz, çok merak ediyorum. Aa, bu basit birazcık arkadaşlar. Şu. Şimdi bu basit. Maskesi kırılmış, bu olmuş. Şimdi bir de bu var. Bunu gösterebilirim. Bu birazcık zor değil. Bu o kadar zor değil arkadaşlar. Bakayım nasılmış ha. Burada bakarak yapabilirsin. Ben bakarak yapıyorum. Bakmadan da yapılır aslında. Bu da şekil olarak burasıymış. Şurada şura. En sonuncusu da şurasıymış. Tamam, bu da bitti. Buradayız. Tamam, bu böyle. Şunu alalım. Elimizi alalım. Dur, kitabında bir de şu var. Şu şeyin ne olduğunu gösterebilirim size. O şeyin ne olduğunu göstermek istiyorum. Bu durdurma şeyidir arkadaşlar bu. Ve en sonunu merak ettiniz. En sonunda da bu var.
Bitti. Şimdi ikinci videomuzu izlemek için Zümra videoları yazıp sıra sıra böyle vardır. Onu izleyebilirsiniz. Kayıp.